Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. İşiniz gücünüz rast gelsin. Arkadaşlar uçurduğum kuşların hepsini Ferhat abiye gönderdim. Çarşamba akşamı saat dokuzda canlıya çıkacak kuşlar arkadaşlar. Ee, ben e, evimde dört beş takım kuşum var benim. Onlardan yavru alıp tekrar buraya getirip uçuracağım. Yaz olduğu için burası park arkadaşlar. Ee, insanlar geliyor, kalabalık oluyor. O yüzden uçum yapamıyorum burada. Sıkıntı oluyor. Şimdi tüye girecek kuşlar, bilmem ne olacak falan fıstık. Kuşlar heba etmek istemiyorum. Alın değerlendirin. Çok güzel kuşlar. Ee, hep isimli abilerden aldığım kuşlar benim. Gerek parayla gerek hatırla aldığım kuşlar. Yani bu abiler parayla sat, parayla bile kuş satmayan insanlar. Beni bilen bilir. Boş kuşa hizmet etmem ben. O yüzden bu kuşları değerlendirin. Ben şimdi bu çevrenin videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Ve burada uçurduğum kuşların videolarını da bu videoya ekleyeceğim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel kuşlar. Hep isimli adamların kuşlar. Hep şampiyonların şampiyonların beslediği kuşlar. İnan Allah olsun. Yani bu mezatı değerlendirin. Benim de biraz paraya ihtiyacım var. Hem e, kümesim küçük burada. Evde balkona yaptım. dört beş tane salma. Kuşlarım, damızlıklarım orada. Eylül Ekim'e kadar yavru alırım oradan. Ondan sonra getiririm onları burada uçururum. Ee, öyle şey derim. Çünkü e, yazın burada kuş uçmuyor arkadaşlar. Çünkü parkta kuş uçuruyorum ben. Parkta uçurduğum için hep sıkıntı oluyor. Şimdi size buranın, buranın çevresini de çekeceğim. O yüzden bu kuşları değerlendirin. İnşallah güzel insanlara gider. Kuştan anlayan insanlar alır ki onlara emek eder. Yoksa ben kuş göndermezdim arkadaşlar. Yerim yok benim, yerim. Yerim olmadığı için mecburen böyle yaptım. İnşallah kalbi güzel, iyi insanlara gider bu kuşlar. Çarşamba günü saat dokuzda Ferhat Civan YouTube kanalında canlıya çıkacak arkadaşlar. Şimdi videoyu durdurayım. Buranın, buranın çevre, bu çevreyi çekeyim. Kümesimi çekeyim. Ondan sonra uçan kuşlarımı bu videonun arkasına ekleyeceğim. Ee, sırayla izler bakarsınız arkadaşlar. Yani kuşlar tezgaha çıktığında anlayacaksınız kimin kuşu olduğunu, nasıl olduğunu, kuşlar elli ayaklı. Yani, yani diyecek bir şey yok arkadaşlar. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Bir çevrenin videosunu çekeyim ben arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, birinci videonun birinci videonun devamı, ikinci video arkadaşlar. Kümeslerimi temizledim. Bakın iki göz burada var.
İki göz burada var. Kuş falan yok. Hepsini gönderdim burada uçurduklarımın. Evet arkadaşlar, çevre böyle burada. Park burası. Yani burası park olduğu için buradan insanlar geliyor, oradan insanlar geliyor. O yüzden hep sıkıntı oluyor. Dediğim gibi yani e, buraya hep sıkıntı arkadaşlar yazın. Hep sıkıntı. Problem yaşıyorum burada insanlardan. O yüzden Eylül, Ekim gibi havalar soğuduğu için buralara kimse gelmez. Gelmediği için de problem olmaz. Ben kuş uçurmaya devam ederim. Evde var dört beş takım benim damızlığım. Onlardan yavru alacağım Eylül, Ekim'e kadar. Ondan sonra getirip burada tekrar uçuracağım. Şimdi arkadaşlar uçan kuşları, uçurduğum kuşları bu videonun e, devamını ekleyeceğim. İzlemeye devam edin. Bu sefer dünya lideri Orta Doğu, Anadolu, Balkanları Sayın Necdet Yıldırım'a gelsin. Sayın Büyük Başkanımıza gelsin. Bu sefer sana gelsin Gökhan abi. Ankara'dan Pitbull giyime selamlar. Gidiyor vura vura gidiyor. Ağaç kapattı daha gidiyor. Gökhan abi selamlar. Pitbull giyimden giyinin arkadaşlar. Ankara'nın markası Pitbull giyim. Atlı geliyor. Yürü. Hey maşallah. Gidiyor be. Ne gidiyor be. Yürü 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 yavrum benim. Hadi kızım, hadi kızım. Yürü. Ey maşallah. Ey maşallah. Boynumuz boynumuz kırılacak be. Ey maşallah. Ne gidiyor be. Yürü. Ey maşallah. İyi git.